İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde iki yüz milyardan fazla yıldız bulunuyor. Yani bu sadece bir galakside bulunan yıldız sayısı. Varın gerisini siz düşünün. Yani anlayacağınız çağlar boyunca dünyada yaşayıp ölen insanların sayısı evrende bulunan yıldız sayısının yanına bile yaklaşamıyor. Kafanız karıştı değil mi? Ya biraz düşünmek lazım. Ben neyim? Nasıl bir alemde yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Efendim ben Deniz Takiyuddin, Osmanlı'nın ilk uzay bilimcisi. Bundan tam dört yüz otuz sekiz yıl önce Cenevizlilerin inşa ettiği Galata Kulesi'nde teleskobumla evreni gözlemlemeye başladım. Ayrıca matematikçiyim. Boş adam değilim yani. Söyleyin bakalım, fotoğraftakinin kim olduğunu tahmin edebildiniz mi? Tamam tamam kabul ediyorum. İlk bakışta tanımamış olabilirsiniz. Çünkü kendileri fotoğraf çektirmeyi sevmeyen huysuz mu huysuz bir sanatçı. Efendim bu kendi şahsına münhasır kişi kübizm sanatının öncüsü usta İspanyol ressam Pablo Picasso'dan başkası değil tabii ki. Ya ne demiştim? Öyle kolay değil Pablo Picasso'nun fotoğrafını çekmek. O dönemin gazete dergi muhabirleri onun tek kare fotoğrafını alabilmek için şatosunun önünde günlerce bekler yine de çekemezlermiş. Peki durum böyleyken bu fotoğrafları çekmeyi kim başarmış olabilir sizce? Picasso'nun bu fotoğraflarının altında bir Türk fotoğrafçısının imzası var. Ya sizi yine merak ettirdim değil mi? <laughs> Efendim bu fotoğrafı çeken Türkiye'nin yaşayan efsane fotoğraf sanatçısı Ara Güler'den başkası değil. He, ona fotoğraf sanatçısı derseniz çok kızar, haberiniz olsun. Çünkü o da en az Picasso kadar huysuzluğuyla ünlü bir sanatçıdır. Nedenine gelince o kendini foto muhabiri olarak tanımlıyor da ondan. Arkadaş, insansız anı mı olur diyen Ara Güler, fotoğraflarında her zaman başrole insanı koymuştur. Onun objektifine yansıyan yalnızca ünlü ressam Picasso değil elbette. Kimler yok ki? Winston Churchill'den Salvador Dali'ye, Bertrand Russell'dan Indira Gandhi'ye kadar daha pek çok ünlü isim onun fotoğraf karelerindeki yerlerini alır. Dünyaca ünlü bir fotoğrafçı olmuştur ama oysa o gençliğinde fotoğraftan çok sinemaya merak salmıştır. Hatta bu yüzden Muhsin Ertuğrul'un tiyatro kursuna gider. Çünkü hedefi yönetmen olmaktır. Fakat bin dokuz yüz elli yılında Yeni İstanbul Gazetesi'nde gazeteciliğe başlayınca hayata fotoğraf makinesinin objektifinden bakmaya başlar. Bakış o bakış, fotoğraf onun hayatı olur.
Tabii bir süre sonra Türkiye ona dar gelmeye başlar. Time, Paris Match ve Der Stern dergilerinin yakın doğu foto muhabirliğini yapmaya başlar. Neredeyse dünyayı karış karış gezip fotoğraflar. bin dokuz yüz altmış iki yılına gelindiğinde ise Almanya'da çok az fotoğrafçıya verilen Master of Leica unvanını kazanır. Bir de üstüne İngiliz dergisi Photography Annual Anthology onu dünyanın en iyi yedi fotoğrafçısından biri olarak tanımlar. Aynı yıl Amerikan Dergi Fotoğrafçıları Derneği onu tek Türk üye olarak kabul eder. Onun fotoğraf alanındaki başarıları anlatmakla bitecek gibi değil. Yaşam size verilmiş boş bir filmdir. Her karesini mükemmel bir biçimde doldurmaya çalışın diyen Ara Güler bu sözüyle kendi hayatının özetini yapar. Kendisi bir daha dünyaya gelse tramvay olmak istediğini söylüyor ama iyi ki yaşadığı bu dünyada Ara Güler olmuş. Yoksa onun fotoğraf makinesinden yansıyan o eşsiz fotoğraflardan mahrum kalırdık, değil mi ama?